Evet, tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Alcatel 5030F 5030D serisinin ekran değişimi yapacağız. Yani Alcatel 1SE 2020 ekranımız kırık olduğu için biz bunun değişiminin nasıl yapıldığını bütün detaylarıyla videomuzda sizlere göstereceğiz. Tufan İletişim olarak Türkiye'nin bütün bölgelerine hizmet sağlamaktayız. Ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut arkadaşlar. İstanbul içinde oturanlar ise arkadaşlar metro, metrobüs Marmaray'la çok kolay bir şekilde bize ulaşım sağlayabilirler. Bu arada arkadaşlar soru ve önerileriniz varsa da ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemiz üzerinde canlı destek hattımız var veya ürünün altına sorularınızı bize iletebilirsiniz. Alcatel 1SE 2020 ile ilgili bütün işlemleri sağlamaktayız. Şarj soket, batarya değişimi, kulaklık değişimi, kamera değişimi, arka kapak değişimi ve benzeri bütün işlemleri sağlıyoruz. Evet, arka kapağımızı açtıktan sonra işlemlerimiz devam ediyor. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Tufan İletişim olarak sizlere iyi seyirler diliyoruz. Sessiz bir şekilde videomuza devam ediyoruz.